Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. GESAN hissemizle beraberiz. altmış dört nokta elli beş seviyesine kadar gerilemiş durumda arkadaşlar ve ortalamalara baktığımda hani yirmi, elli, yüz ve iki yüz olarak gittiğinde de arkadaşlar herhangi bir iki yüz günlükten bir hareket yok. Keza birçok hissede de böyle arkadaşlar. Artık ortalamalar e, geride kalmış durumda. bist ne derse o oluyor. bist'i zaten ayakta tutan e, hisselerden biri de Akbank e, gibi vesaire şirketler arkadaşlar. Yoksa bist şu anlık yedi bin düzeltmesine doğru gitti sanıyorum ama şu anlık tabii ki de hala yedi bin beş yüzlerde falan. Yani değişik durumlar söz konusu. Destek olarak kırk sekiz nokta sıfır iki en yakın desteklerden biri. Şuradaki desteği de artık aşağı yönlü kırmış yanılmıyorsam. E, aynen altmış dört nokta elli beş son destek hattıymış. Bu şekilde günlük baktığımda arkadaşlar e, S A S indikatörü zaten çok uzun bir süredir devam ediyor etkisi. E, ortalamalarda zaten aşağı yönlü e, kıvrımına devam ediyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.